Herhangi bir alt kültür grubuna dahil olmadan toplum içinde var olmak mümkün değildir. Toplum değişik neden ve biçimlerde şekillenmiş alt kültür gruplarından oluşur. İnsanlar da yaşları, cinsiyetleri, öğrenim durumları, işleri, tuttukları takım ve bunun gibi bağlamlarda alt kültür gruplarının üyesidir. Örneğin bir AÖF öğrencisi hem Anadolu Üniversitesi öğrencileri, Açıköğretim Fakültesi öğrencileri, oturduğu.